Arkadaşlar merhaba, bugün size üçgende alanını anlatacağım. Hazırsak başlayalım. Şimdi arkadaşlar üçgende alanda aslında neydi formülümüz? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Biz de arkadaşlar burada onu göreceğiz. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Tabanım A, yüksekliğim H ise arkadaşlar formülümüze ettiğimiz zaman A çarpı H bölü 2 diyeceğiz. Peki üçgen geniş açı olursa arkadaşlar, geniş açı olduğu zaman yüksekliğimiz dışarıda olacak arkadaşlar. Taban yine aynı. O zaman formülüm yine taban çarpı yükseklik bölü 2 diyeceğiz. Şimdi gelelim sinüs ile alan bulma arkadaşlar. Eğer bir üçgen içerisinde kenarlarımız açıyı sıkıştırıyorsa o zaman formülümüz arkadaşlar kenarlar çarpımı bölü 2 çarpı sin alfa diyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde ne yapmış olacağız? Sinüs alanı bulmuş olacağız. İkinci özelliğime geldiğimiz zaman arkadaşlar eğer karşılıklı kenar ortaylarım varsa o zaman alan parçalama 4 eşit parçaya bölünecek. Demek ki küçük üçgen alanı S dersem arkadaşlar buradaki oluşan küçük üçgenlerin alanların her biri S eşit olacak. Üçüncü özelliğimde arkadaşlar ABC üçgenime baktığımız zaman eğer bizden ABD üçgeninin ADC üçgenin oranını isterse o zaman tabanlardan yola çıkarak bunu söyleyebiliriz. Çünkü yüksekliklerim aynı olduğu için gençler taban çarpı yükseklik bölü 2, taban çarpı yükseklik bölü 2 dediğim zaman tabanlar aynı. O yüzden tabana göre yüksekliklerim aynı olduğu için tabanlarımı oranlıyorum arkadaşlar. Dördüncü özelliğime baktığımız zaman eğer üçgen içerisinde arkadaşlar iç açıortaylarımız varsa, yani iç açıortayların kesim noktası varsa o zaman gördüğümüz üçgenleri kenarlara göre orantılayacağız. A'nın gördüğü alana A çarpı S, B'nin gördüğü üçgen arkadaşlar B çarpı S, C'nin gördüğüne de C çarpı S diyeceğiz. Şimdi gelelim 5. özelliğime. Arkadaşlar ağırlık merkezi olduğundan dolayı biz bunları birleştirirsek alanımızı 6 eşit parçaya bölecek. Bu da bu şekilde. Şimdi gelelim arkadaşlar son maddemize. Benzer iki üçgenimiz varsa arkadaşlar bu benzerlik üçgenimizin oranları K olsun. Eğer sizden alanlar oranı isterse benzerlik oranının karesini alacağız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İki tane üçgenimiz var. Mesela burası 2, 3 olsun. Benzerlik oranı küçük üçgenle büyük üçgenin oranı 2 bölü 3. Eğer bizden alanlar oranı isteseydi o zaman arkadaşlar 2 bölü 3'ün karesini alacaktık. 4 bölü 9 olurdu. Şimdi bunlarla ilgili arkadaşlar ne yapalım? Soru çözelim.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Üçgende alanla ilgili sorular çözeceğiz. İlk soruma bakıyorum arkadaşlar. ABC üçgenimde BH uzunluğum, AB uzunluğum, AC uzunluğum verilmiş ve bizden arkadaşlar AHC üçgenin alanını istiyor. Şimdi o zaman burada arkadaşlar baktığımız zaman dik üçgenimiz var. 9, 12, 15 özel üçgenim. Burası 12 oldu. AHC üçgenine baktığımız zaman arkadaşlar 5, 12, 13 üçgenim var. Burası 5. O zaman arkadaşlar dik üçgenin alanını yazacağız. Dik üçgenin alanını yazıyorum. Dik kenarlar çarpımı bölü 2'den arkadaşlar. Alanım buradan o zaman kaça eşit olmuş olacak? 30 eşit olacak. İkinci soruma bakıyorum arkadaşlar. İkinci soruma baktığımız zaman yükseklik 10, taban 7. O zaman arkadaşlar hemen alanımı yazıyorum. Tabanım 7, yüksekliğim 10'du. O zaman alan dedim arkadaşlar burada 35 olacak. Üçüncü sorum. ABD üçgenime baktığımız zaman arkadaşlar 5, 12, 13 özel üçgenim var. O yüzden AB uzunluğum 12. Peki ABC üçgenime baktığımız zaman ise arkadaşlar 12, 16, 20. 3, 4, 5'in katını görüyoruz arkadaşlar. Yani o zaman DC uzunluğum burada 11 olacak. Şimdi yüksekliğim 12, tabanım 11. O zaman arkadaşlar alanımı yazıyorum. Taban 11, yükseklik 12 bölü 2'den alanımız arkadaşlar 66 eşit olacak. Dördüncü soruma baktığımız zaman arkadaşlar kenarlar açıyı sıkıştırmış. O zaman burada sinüs alanı yazacağız. Neydi sinüs alanımız? 1 bölü 2 diyorduk. Kenarlar çarpımı çarpı sin 30. Arkadaşlar hatırlarsanız dik üçgen ve trigonometrik oranlar kısmına baktığımız zaman sinüs 30 dediğim 1 bölü 2'ye eşit olacak. O zaman arkadaşlar götürüp şurada yerine yazıyorum. 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 5 çarpı 1 bölü 2 dedim. Size 30 yerine artık 1 bölü 2 yazdım. İşlemlerimi düzenlediğim zaman arkadaşlar demek ki ABC üçgenin alanı 5 eşit olacakmış. Peki eşkenar üçgenime bakıyorum arkadaşlar. Bir kenar uzunluğum 4 cm olan ABC eşkenar üçgenin alanı istiyor. Arkadaşlar hemen eşkenar üçgenimi çiziyorum. Dik indirdik. Sonuçta ikizkenar üçgenin özel haliydi. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısını 2, 60'ın karşısını 2 kök 3 dedik arkadaşlar. Artık alanımı yazabilirim. Taban çarpı yükseklik bölü 2. O zaman arkadaşlar buradan alanım 4 kök 3 olacak. Bu arada arkadaşlar bunu yapmak istemezseniz formül kısmına söyleyeyim. Bir kenar uzunluğumuzu A dersek arkadaşlar, şu kısma çizeyim. O zaman bu üçgenin alanı arkadaşlar A kare kök 3 bölü 4. Bu da eşkenar üçgenimin alanı olacak. Altıncı soruma bakıyorum. ABC üçgenim ile PBD üçgenin alanı eşitmiş arkadaşlar. ABC üçgenimi kırmızı kalemle çiziyorum.
Ve B açısını arkadaşlar alfa diyorum. Hatta alan ABC yazayım arkadaşlar. 1 bölü 2 sinüs alanı yazacağım arkadaşlar. Açımız alfa. Kenarlar çarpımı çarpı sin alfa. Şimdi PBD üçgeninde maviyle göstereyim. Yine arkadaşlar dikkat edersek açımız alfa. O zaman sinüs alanı yazıyorum. 1 bölü 2 kenarlar çarpımı çarpı sin alfa. Ne yaptım arkadaşlar? İki üçgende alanlarını eşitleme yaptım. Alanlar eşitse 1 bölü 2'ler birbirlerini götürecek. Sinüs alfalar birbirlerini götürecek. İşlemi düzenliyorum arkadaşlar. 10x dediğim 4x artı 12'ye eşitmiş. O zaman 6x dediğim 12 olur. X eşittir buradan 2 olur. 7. soruma baktığımız zaman arkadaşlar karşılıklı kenarortaylarım var. Kenarortaylarım olduğu zaman alan parçalama 4 eşit parçaya bölünecekti. 4 eşit olacak. EFC üçgenin alanı, yani S dediğim bir tane S dediğim 7'ymiş arkadaşlar. Benden 4S isteyecek. 4 çarpı 7'den 28 cevap olur. 8. soruma bakıyorum. Özelliğimizi hatırlayalım arkadaşlar. ABD üçgeninin oranı, ADC üçgenin alanları oranı istediğim zaman biz ne yapacaktık? Tabanların oranına göre söyleyecektik. O zaman arkadaşlar 2'nin gördüğü alana 2A, 3'ün gördüğü alana 3A dersem 3A dediğim kaça eşitmiş? 15'e eşit. A eşittir buradan 5 oldu. Şimdi A dediğim 5 ise arkadaşlar ABD üçgenin alanını yazabiliriz. 2A istediği için 2 çarpı 5'ten 10 olur. 9. soruma bakıyorum. Açıortayım var arkadaşlar. Peki iç açıortay kuralını hatırlayalım. Neydi? Kolların bacakları oranıydı. O zaman kollarım da 6 ve 5 olduğu için bacaklarımda da arkadaşlar 6 ve 5 olacak. Şimdi üçgenlerimize baktığımız zaman arkadaşlar tabanlara göre oran yazabilirdik. 6K'ya 6S, 5K'ya 5S diyorum. Toplam ABC'nin alanı 143'müş. 11S dediğim 143 eşitse arkadaşlar S dediğim buradan 13 eşit olacak. Benden ADC üçgenimin alanını istiyor. Yani arkadaşlar 5S'in alanını istiyor.
5 çarpı 13'ten 65 cevap olur. 10. soru. Üçgen içerisinde açıortaylarım varsa arkadaşlar ne yapacağız? Kenarlara göre üçgenlerin alanlarını parçalayacağız. 7'nin gördüğü üçgene 7S, 8'in gördüğüne 8S, 9'un gördüğü üçgene de 9S dedim arkadaşlar. Bütün üçgenlerimi topladığımız zaman toplamları 48'e eşit olacak. 7S, 8S, 9S toplamı 48 dedim arkadaşlar. 24S dediğimiz 48 ise S eşittir buradan 3 olacak. Benden ADC yani 9S istediği için arkadaşlar 9 çarpı 3'ten 27'yi bulmuş olacağız. 11. soruma baktığımız zaman arkadaşlar G'nin ağırlık merkezi olduğunu söylemiş. Hemen hatırlayalım. Ağırlık merkezimiz varsa alanlarımızı o zaman arkadaşlar 6 eşit parçaya bölecekti. O zaman 6 eşit parçaya bölecek şekilde yazıyorum. 6S oldu. Toplam alanım arkadaşlar 66'ymış. Yani 6S dediğim 66 ise S eşittir. Buradan arkadaşlar 11 olacak. AGC üçgenin alanı istiyor. Şimdi S'i bulduktan sonra AGC üçgenine bakıyorum arkadaşlar. 2S'ten oluşacak. S gördüğüm yere 11 yazdığım zaman 22 cevap olur. 12. sorum. 12. soruma baktığımız zaman arkadaşlar ADC üçgenime bakıyorum. Şimdi ADC üçgenine baktığım zaman arkadaşlar taban belli 8, yükseklik belli 10. O zaman üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'ye eşit olacak. Peki arkadaşlar bu üçgenin alanını ben taban değiştirerek yazabilir miyim? Evet yazarım. Tabanım AC olsun arkadaşlar 16. Yüksekliğim ise DE olsun. O zaman 16 çarpı x bölü 2 diyeceğim. Tabanlarımı ne yaptım arkadaşlar? Değiştirerek yazdığım zaman alanı değiştirmediğini gördüm. 80 eşittir 16x arkadaşlar. X'in buradan 5'e eşit olur. Şimdi gelelim 13. ve son sorumuza arkadaşlar. DA, CA'nın eşitliği verilmiş arkadaşlar. DA uzunluğuma 2K, CA uzunluğuma 3K diyorum. Bunu buraya yazayım. Sonra bize belli açılar verilmiş. Açılarımı eşitliyorum. Alfa alfa açılarımı yazdım. Daha sonra arkadaşlar şuna bakalım. ADE üçgenim ile ABC üçgenime baktığım zaman arkadaşlar A açısının ortak bir açı olduğunu görüyorum. Buraya B diyeyim. Alfa B C açısı olsun. Alfa B C açısı olsun. Açılarımı yazdığım için arkadaşlar bu iki üçgenin ne olduğunu söylerim. Benzer olduğunu söylerim. O zaman yazıyorum. Küçük üçgende alfanın karşısını 2K, Büyük üçgende alfanın karşısında 3K var. Yani benzerlik oranım 2 bölü 3. Peki arkadaşlar benzerlikte alan ilişkisini kurmamız gerekiyor. O zaman ne yapmamız gerekir? Alanın karesini almamız lazım. Yani benzerlik oranının karesini almamız lazım. 2 bölü 3'ün karesini alıyorum. 4 bölü 9. 4'ün gördüğü alan kaçmış arkadaşlar? 24. Alan ABC'nin. İşler işler yaptığım zaman alan ABC'nin arkadaşlar buradan 54'e eşit olduğunu görüyorum. Yani tamamı 54. Küçük üçgenin alanı 24 ise geriye kalan o zaman arkadaşlar kaç olacak? 30'u kalacak. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, üçgende alanda kaldığımız yerden devam edelim. 14. soruma bakıyorum arkadaşlar. 14. soruma baktığımız zaman ABC üçgenini çiziyorum. ABC üçgeninde arkadaşlar dikkat ettiğimiz zaman B açısı geniş açı. O zaman yüksekliğim dışarıda olacak. Taban uzunluğum 10. O zaman yazıyorum arkadaşlar alanımı. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den alan dediğim buradan 40 eşit olacak. Arkadaşlar tabanı değiştirdiğim zaman üçgenin alanı değişmeyecek. O yüzden AC tabanımı kabul ediyorum. Yüksekliğim arkadaşlar 4'e eşit. Çarpı 4 dedim. O zaman AC dediğim arkadaşlar buradan 20 eşit olur. 15. soruma bakıyorum arkadaşlar. Açıortayda kollarına atılan dikmeler her zaman birbirine eşittir. O zaman C'den BD'ye bir dikme indirdiğim zaman arkadaşlar AC uzunluğum 3 ise burası 3 oldu. AB uzunluğum 8 ise burası 8. Şimdi arkadaşlar şu üçgenime baktığımız zaman 3, 4, 5 üçgenimi görüyorum. O yüzden burası da 4 oldu. Yüksekliğim 3, tabanım 12. O zaman bu üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'den 18 eşit olur. 16. soruma baktığımız zaman arkadaşlar kenarlarımın açıyı sıkıştırdığını görmüş oluyorum. O zaman burada sinüs alanı yazacağım. Sinüs alan kuralını hatırlayalım arkadaşlar. 1 bölü 2 diyorduk. Kenarlar çarpımı çarpı sin 60. Sin 60 hatırlayalım arkadaşlar. Kök 3 bölü 2'ye eşit olacak. Düzenleyerek yazdığım zaman 1 bölü 2 4 çarpı 2 kök 3 çarpı kök 3 bölü 2'den alanım arkadaşlar buradan 6 eşit olur. 17. soruma bakıyorum. 17. soruda arkadaşlar alan ABC verilmiş. Kenarlarımın eşit olduğunu görüyorum. Kenarlarım eşitse alan parçalarım arkadaşlar ne yapıyorduk? 4 eşit parçaya bölünecekti. 4S dediğim 80 eşit ise S dediğim buradan arkadaşlar 20 eşit olur. Benden zaten arkadaşlar DEF istediği için o da ne yapacak? 20 eşit olur.
18. soruma bakıyorum arkadaşlar. ABC eşkenar üçgenmiş. O zaman hemen EBD üçgenimde açılarımı yerleştiriyorum. 30'un karşısında 3 ise 90'ın karşısı 6, 60'ın karşısı 3 kök 3. Eşkenar üçgenin alanı A kare kök 3 bölü 4'tü arkadaşlar. O zaman yazıyorum. 10'un karesi kök 3 bölü 4. Bu alan ABC'ye eşit olacak. Düzenlediğimiz zaman arkadaşlar alan ABC dediğim buradan 25 kök 3. Peki arkadaşlar EBD üçgenime baktığımız zaman burada dik üçgenim var. 3 çarpı 3 kök 3 bölü 2'den alanım 9 kök 3 bölü 2 olacak. Şimdi büyük üçgenin alanından küçük üçgenin alanını çıkartırsam taralı alanı bulmuş olurum arkadaşlar. Taralı alan dediğim 25 kök 3'ten 9 kök 3 bölü 2'yi çıkartarak yazacağız canlar. Buradan baktığımız zaman 41 kök 3 bölü 2 cevap olur. 19. sorumda arkadaşlar ne yapıyorduk 19. soruda? Açıortayda kenarlara göre alan yazıyordum. 8'in gördüğü yere 8A, 10'un gördüğü alana 10A, 7'nin gördüğü alana da 7A dedim arkadaşlar. Alan ADC verilmiş. 7A dediğim 14 ise A eşittir buradan 2. BDC üçgenin alanına bakıyorum arkadaşlar 8A. Yani burası 16. ABD üçgenin alanına bakıyorum 10. Yani burası 20. Toplam alan istediği için 36 cevabım olur. Şimdi 20. soruma bakıyorum arkadaşlar. 20. soruma baktığımız zaman iç teğet çemberin merkezi olduğunu söylemiş. İç teğet çemberin merkezi arkadaşlar iç açıortayların kesim noktası. O yüzden A'da açıortay, B'de açıortay, C'de açıortay oluşacak. Arkadaşlar mantık 19. soruyla aynı. O yüzden ne yapıyorum? 16'nın gördüğü üçgene tabanı 16x, 12'nin gördüğüne de 12x dedim. Kenarlarını oranladığımız zaman 3 bölü 4 cevabımız olur. 21. soruma baktığımız zaman arkadaşlar ADDC eşitliği verilmiş. 3x bölü 4x. O zaman arkadaşlar temel benzerliğimi yazıyorum. 3x'in tamamı oranı. Benzerlik oranım arkadaşlar 3 bölü 7. Benzerlikte alan ilişkisini kuracağımız zaman her zaman karesini alıyorduk. 9 bölü 49. Şuraya S diyeyim. 9'un gördüğü alan S, 49'un gördüğü alan S artı 40. İçler dışlar yapacağım arkadaşlar.
Şu kısma yazayım. 49S eşittir 9S artı 9 çarpı 40. 40S dediğim arkadaşlar 9 çarpı 40 ise S eşittir buradan 9 eşit olacak. Zaten benden ADE üçgenin alanını istediği için arkadaşlar S cevabı olur. 22. soruma bakıyorum. İkizkenar üçgen gördüğümüz zaman arkadaşlar yapmamız gereken şey dik indirmek. Biz o zaman ABC üçgenini dik indiriyoruz. Tabanımızı iki eşit parçaya bölecek. Taban uzunluğum 24, 12, 12 diye paylaştı. 5, 12, 13 özel üçgenim olduğu için arkadaşlar yüksekliğimizi de bulduk. Şimdi taralı alana bakıyorum arkadaşlar. D açısı geniş açı olduğundan dolayı yüksekliğim dışarıda olacak. Yani 5. Tabanım DC. O zaman üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'den arkadaşlar 15 eşit olacak. 23. soru. Şimdi arkadaşlar BC'ye verilmiş 20. AD uzunluğum 10'muş. 30 özel bir açı olduğundan dolayı arkadaşlar 30'un karşısına dik indireceğiz. Dik indiriyorum. 30, 90, 60'ımı gördüm. 90'ın karşısında 10 varsa 30'un karşısında o zaman arkadaşlar 5 olacak. Şimdi üçgenime bakıyorum arkadaşlar. Yüksekliğim belli, taban belli. O zaman alan dediğim taban çarpı yükseklik bölü 2'den 50'ye eşit olacak. Gelelim son soruma arkadaşlar. 24. soruma baktığımız zaman 6, 8, 10 özel üçgenim var. Hemen bunu yazdım. Hatta bu üçgenin alanını da yazalım arkadaşlar. 8 çarpı 6 bölü 2'den 24. Şimdi benim ABC üçgenime geçiş yapmam lazım. O yüzden A'dan BC'ye bir dik indiriyorum. Neden bu şekilde dik indirdim arkadaşlar? Çünkü bana bir ABC'nin yüksekliği lazım. Bir de kenarlarım olduğu için arkadaşlar bu şekilde yorum yapabilirim diye düşünüyoruz. Şimdi temel benzerliğime bakıyorum arkadaşlar. 10'un 15'e oranı. Benzerlik oranı 2 bölü 3. Şimdi 2'nin gördüğü kısım 8 ise 3'ün gördüğü o zaman arkadaşlar kaç olacak? 12 olacak. ABC üçgenin yüksekliğini buldum. 12. Tabanımız zaten 10'du. Alan ABC dediğim taban çarpı yükseklik bölü 2. 16 çarpı 12 bölü 2'den 96 olacak. Benden taralı alan istediği için arkadaşlar, yani alan ABD dediğim büyük üçgenin alanından küçük üçgenin alanını çıkartarak yazacağız arkadaşlar. Buradan da cevabım 72 olacak. Evet arkadaşlar, üçgende alan sorularımız bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.